Merhaba, bugün uzaktan eğitimimizde 5. sınıflardan sözcükte anlam deyim atasözü konusunu işleyeceğiz. Geçen hafta ek kök sözcük yapısı konusunu işlemiştik. Tekrarlarınızı yaptınız umarım. Güzel bir hafta olmuştur sizin için. Şimdi sözcükte anlam konusuna giriş yapmak gerekirse arkadaşlar. Sözcük dediğim şey neydi? Önce o konuyu hatırlayalım. Ağzımdan çıkan bir ses vardı. Atıyorum A. Bunun yazıya dökülmüş şekline ben harf diyordum. A yanına C ve I ekini almış olsun. Harflerini almış olsun. Ne oldu? Harfler birleşerek heceleri oluşturdu. A ve C hecesi birleştirerek acı sözcüğünü oluşturdu. Şimdi o sözcüğün anlam yönüne bakacağız. Anlam ve anlam ilişkisi bakımından inceleyeceğiz ilk olarak. Burada karşımıza neler çıkacak? Gerçek, bir diğer deyişle temel anlam. İkinci olarak mecaz anlamı göreceğiz. Üçüncü olarak terim anlamı göreceğiz. Dördüncü eş anlamlı bir diğer adıyla anlamdaş sözcükler. Zıt karşıt anlamlı sözcükler beşinci başlığım olarak karşıma çıkacak. Altıncı da eş sesli sözcükler olarak, sesteş sözcükler olarak karşıma çıkacak. Ardından da deyim atasözü konusunu işleyeceğiz birlikte. Şimdi temel gerçek anlama bakacak olursak bir kelimenin aklıma ilk gelen anlamıdır arkadaşlar. Tanımda okuyacak olursak bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamıdır. Sözlükteki ilk anlamıdır. Bundan dolayı gerçek temel anlama sözlük anlamı diyen kaynaklarımız da vardır. O da doğrudur arkadaşlar. Örneklerimizi inceleyelim. Kitaplarını boş bir kutuya yerleştirdi. Burada beni ilgilendiren sözcük boştur. Boş deyince içinde herhangi bir şey olmayan bir kutu olabilir mesela. İçinde hiçbir şey yok, boş derim ben ona. Bunu anlıyorum değil mi? O zaman ilk anlamı olarak aklıma bu geldi ve gerçek anlamında kullanılmıştır diyorum. Bugün hava soğuk olacakmış. Beni ilgilendiren kelime burada soğuk. Soğuk deyince benim tüylerimi ürperten üstüme bir şey giyme ihtiyacı mı geliyor mesela? Bu geliyorsa gerçek anlamdır diyorum arkadaşlar. Kör adama kimse yardım etmiyor. Kör deyince benim aklıma gelen ilk şey görme yetisini yitiren bir insandan mı bahsediyorum? O zaman kesinlikle kör gerçek anlamında kullanılmıştır diyorum. Kalp ameliyatı zorlu geçmişti dedim. Beni ilgilendiren sözcük burada kalptir. Kalp benim vücudumun bir organı mıdır yaşamımı sağlayan? O zaman o anlamında kullanıldıysa gerçek temel anlam diyorum arkadaşlar.
Geldim mecaz anlama. Mecaz anlam gerçek anlamından, yani temel anlamından tamamen uzaklaşıp yeni bir anlam kazanacak. Mecaz anlam dediğim şey bu. Gelin hep beraber bir de tanımına bakalım. Kelimelerin sözcük anlamından tamamen uzaklaşıp başka bir anlamda kullanılmasıdır. Genellikle somut kelimelerin soyutlaştırılmasıyla kullanılır. Somut kelimeler dediğim neydi? 5 duyu organımdan en az biriyle algılayabildiğim sözcüklere ben somut kelimeler diyordum. Bir de soyutlar vardı. Soyut kelimelerde 5 duyu organımdan hiçbiriyle algılayamadığım şeylerdi. O zaman somut kelimeleri soyut şekilde kullanacağım ve bunlar mecaz anlam kazanacak arkadaşlar. Örneklerimize bakalım. Bugün söylediklerin kalbimi çok kırdı. Az önce burada bir kalbimiz vardı. Organ olarak algılamıştım temel anlamda. Şimdi mecaz anlamda burada ne olabilir? Söylediklerin kalbimi çok kırdı. İncindim anlamında mı söylüyor? O zaman gerçek anlamından tamamen uzaklaştı ve yeni bir anlam kazandı. Ona da mecaz anlam diyorum. Bu sektörde piştin, fikirlerin önemli. Pişmek deyince bir yemeğin kaynaması, olması aklıma geliyor değil mi? Ama burada onu kastetmiyor. Bu sektörde piştin derken yani kendini yetiştirdin, olgunlaştın, yeterli bilgi birikimine sahip oldun diyor. Yeni bir anlam kazandı, gerçek anlamından tamamen uzaklaştı, mecaz anlam kazandı diyorum. Boş sözlerle beni oyalama. Az önce boş kutu demiştim. İçinde herhangi bir şey olmayan bir boşluğu kastediyordu. Boş sözler deyince içi boş, gereksiz laflardan mı bahsediyor? O zaman tamamen mecaz anlam kazanmıştır diyebilirim. Geldim bir diğer başlığıma, terim anlamı arkadaşlar. Bir sözcüğün bilim, sanat, spor ya da meslek alanına özgü kavramlarını karşılarmış. Burada şuna dikkat edeceğiz. Matematik, müzik, futbol, Türkçe gibi sözcükler terim anlam değildir arkadaşlar. Bunların içindeki o alana özgü kelimeler benim terim anlamımdır. Mesela matematikteki üslü sayılar, üçgen, kare, paralel kenar, yamuk gibi şeyler. Müziğe geldim. Sol anahtarı, nota, solfej, do notası gibi şeyler benim terim anlamımdır. Futbolda korner, free kick, penaltı, gol, santra, offside, bunların hepsi terim anlamdır. Türkçelik terim anlamlardan biri ne olabilir mesela? İşlediğimiz konu terim anlam, mecaz anlam bir terim anlam olabilir mi? Kesinlikle olabilir çünkü Türkçenin içindedir, o alana özgü sözcüklerdir arkadaşlar. Geldim dördüncü ve beşinci başlığıma, bunları karşılaştırarak vereceğiz daha iyi anlamamız için. Eş anlamlı anlamdaş sözcükler ve zıt karşıt anlamlı sözcükler olarak ele alacağız. Eş anlamlı anlamdaş sözcüklerin yazılışları farklı, anlamları aynı olacak arkadaşlar. Mesela cesur ve yürekli. İkisi farklı yazılmış ama orta noktada birleşiyorlar değil mi? Anlamlar aynı. O zaman burada anlamdaştır diyebilirim bu iki sözcük. Ek ve ilave. Yine yazılışlar farklı ama ortak noktada birleşiyor, aynı anlamda birleşiyor.
Onun için bu iki sözcük eş anlamlıdır diyebilirim. Beyaz, ak, siyahın eş anlamlısı neydi? Kara dediğinizi duyar gibiyim. Eser, yapıt. İkisi de orta noktada birleşiyor mu? O zaman eş anlamlı sözcüklerdir. İleti, mesaj, yine yazılışlar farklı ama orta noktada birleşiyor. Bunlar anlamdaş sözcüklerdir arkadaşlar. Geldim zıt karşıt anlam sözcüklere. Birbirleriyle çelişen kelimeler bütünüdür diyor. Yani yazılışlar farklı olacak, anlamlar da farklı olacak. Ama birbirinin tam zıt kutbu olacak. Onun için zıt karşıt anlamlı diyorum. Mesela acı. Acı yediğim zaman ağzım yanar değil mi? Tatlı yediğim zaman mutluluk hormonu salgılarım. Ne kadar zıt olaylar değil mi? Onun için acı ve tatlı zıt karşıt anlamlı sözcüklerdir diyebilirim. İyi, kötü. İyi deyince çok güzel bir tarafa evriliyor. Kötü deyince berbat bir yöne evriliyor. Tamamen zıt. İkisi zıt anlamlı sözcüklerdir, karşıt anlamlı sözcüklerdir diyebilirim. Siyah, beyaz. Bunların eş anlamlıları da zıt anlamlı olabilir mi? Mesela siyah beyaz yerine ak kara diyebilir miydim? Kesinlikle diyebilirdim. Bu da karşıt anlamlıdır. Aşağı yukarı. Biri tamamen aşağı, biri yukarı. Ne kadar zıt değil mi? Sağ sol gibi ya da doğu batı gibi. Sıcak soğuk. Sıcak deyince farklı bir şey algılıyorum. Soğuk deyince farklı bir şey anlıyorum. Tamamen zıttır bunlar. Şimdi farklı bir şey yapacağız. Az önce terim anlamda görmüştük. Bir sözcüğü üç farklı anlamda kullanacağız. Bakalım nasıl olacak. Camdan yansıyan ışık gözlerimi kamaştırdı dedim. Buradaki ışık tamamen gerçek anlamında mıdır? Çünkü görüyorum. İkinciye geldim. Sanatçımız müziğin vazgeçilmez ışıklarındandır. Yani duayenidir. Kendini çok iyi yetiştirmiştir. Bunu mu kastediyor? Gerçek anlamından tamamen uzaklaştı ışık. Bu sefer mecaz anlam kazandı. Bugünkü derste ışık konusunu işleyeceğiz. Buradaki ışık da fen bilgisi terimi mi? O zaman gördüğünüz gibi ışık sözcüğünü 3 farklı anlamda kullandığım farklı farklı cümlelerde gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar eş sesli sözcüklerden devam edeceğiz şimdi. Eş sesli sözcüklerden devam ediyoruz. Bir diğer adı sesteş sözcüklerdi bunların. Yazılışları aynı, anlamları farklı olacak bunların, tamam mı? Örneklerimize bakalım. Kıyafetlerin neden bu kadar yaş dediğim zaman buradaki yaş sözcüğüne dikkat edelim. Kaç yaşına girdin? Bir de buradaki yaş sözcüğüne dikkat edelim. Bakalım ne olacak? Burada ıslaklık anlamı mı var? Kıyafetlerin ıslandığı anlamından mı bahsediyor?
Kaç yaşına girdin derken insanın geçirdiği her yıldan mı bahsediyor? 20 yaşındayım, 10 yaşındayım, 30 yaşındayım diyebiliyorum değil mi? O zaman yaş, yazılışlar aynı ama anlamlar farklı mı oldu? O zaman bunlar eş sesli sözcüklerdir diyebilirim. Yüzünü yıkamadan sofraya oturma. Burada yüz sözcüğüne dikkat ettim. 100 kere söyledim bu iş olmaz. Burada da yüz sözcüğüne dikkat ettim. İlkinde insanın suratını mı bahsediyor? Yani suratını yıka diyebilirdim değil mi? 100 kere söyledim bu iş olmaz. Burada da bir sayı mı belirtiyor? Hatta yüz kelimesi yüzmek eyleminden de bahsedebilir miyim? Bahsedebilirim. Bunların hepsi eş sesli sesli sözcüklerdir arkadaşlar. Arkadaşlarımdan bezdim artık. Yani bıktım onlardan diyor. Buradaki bez kelimesine odaklandım. Temizlik bezlerini duruladım. Buradaki bez bir kumaştan oluşan temizlik yaptığım şey mi? Evet. O zaman buradaki bezler eş sesli sesli sözcüklerdir diyebilirim arkadaşlar. Anlam ve anlam ilişkisi bakımından sözcükler bu şekildeydi. Şimdi deyim ve atasözüne geldik. Aradaki farklar, benzerlikler neymiş bir onlara bakalım. Öncelikle deyimler mastar ekiyle söyleniyormuş. Benim mastar ekim neydi? Mak, mek'ti. Az sonra örneklerimizde de göreceğiz. Bunlar kalıplaşmış sözcüklerdir. Keza atasözleri de öyle. Atasözleri anonim ve halkın ortak ürünüdür. Deyimler de öyle. Yani halkın ortak ürünü demek ne demek? Çok eski zamanlarda bunlar gelişmiş ve sözlü nesilden nesle aktarılmış. Tabii yazı yok o dönemlerde. Yazının olmadığı dönemlerde büyüklerimiz küçüklere anlatmış, küçükler büyümüş, kendi küçüklerini anlatmışlar. Böyle sözlü gelenekle bunlar yayılmış arkadaşlar. Sözcüğün yeri değiştirilemez ve eş anlamlısı getirilemez. Bu deyim içinde, atasözü içinde geçerli. Bazılarınız atasözünü ve deyimi değiştiriyor, görüyorum. Bunu yapmayın arkadaşlar, yanlış bir kullanım. Sözcüğün yerini değiştiremiyormuşum ve eş anlamlısını koyamıyormuşum. Arasına söz grupları girebiliyormuş deyimlerin. Tamam mı? Genellikle mecaz anlamda kullanılırlarmış. Atasözleri de öyle. Atasözleri cümle şeklindeyken deyimler daha kısadır. Kısa ve özdür atasözleri. Az sözle çok şey anlatırlar ve öğüt verme amacı güderler. Yani bu sözlerde bir öğüt gizlidir. Sizin bunlara kulak vermeniz lazım ve yaşamınızı bir nebze de olsa belki ona kulak vererek geçirebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve örneklerime geçtim. Yüreği ağzına gelmek. Gördünüz mü? Mastarla bitmiş. O zaman bu bir deyim midir? Kesinlikle deyimdir. Gözle ilgili çok fazla deyim var demiştim. Göze gelmek, göze batmak. Bunun haricinde başka organlarımızla ilgili burun çevirmek var. Mesela kulak asmamak var.
Bunlar hep deyimdir arkadaşlar. Pabucu dama atılmak yine mastarla birlikte bir deyimdir. Burada pabuç yerine ayakkabı kullanabilir miyim? Kullanamam çünkü özelliklerini de söylemiştim. Yerini değiştiremem ve eş anlamlısını getiremem arkadaşlar. Yere sırtı gelmemek. Bunu böyle kullanırsam yanlış olur. Bunun doğrusu sırtı yere gelmemektir. Yerlerini değiştiremiyorum. Eş anlamlarını koyamıyorum. Değil mi? Onun için bunlar doğru kullanımlarını iyi bilmemiz lazım bunların. Bunlar deyimdi. Şimdi atasözü örneklerimize gelelim. Ak akçe kara gün içindir. Buradaki kara yerine siyah getiremem. Ak yerine beyaz getiremem. Eş anlamlarını kullanamam arkadaşlar. Çivi çiviyi söker. Bu da bir atasözü örneğidir. Mum dibine ışık vermez ve terzi kendi söküğünü dikemez. Yani bir insan çevresindekilere çok faydalı işler yapabilir. Ama kendisine faydası olmayabilir bazen. Kendi işinin içinden çıkamaz bazen. Burada onu bahsediyor ve ikisi de aynı anlama çıktığı için bunlar anlamca yakındır arkadaşlar. Dedim, deyimlerin, atasözlerin örneklerini verdik. Anlam ve anlam ilişkisi bakımından sözcüklerimize baktık. Bugün sözcükte anlam, deyim, atasözü konusunu işledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir ders oldu bence. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek üzere bir sonraki dersimizde dedim. Hoşçakalın.